Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün yanımda yedi yaşında kardeşim var. Adı Nida. Onunla birlikte M S P oynayacağız. M S P oynayalım mı?
İnan senden geçemiyorum. Yine sarhoş oldum, geceliyorum. Aklımda sorular, çözemiyorum. Gündüz mü?
Tamam. Seni V I P yapayım mı?
V P mi? V P. V P.
Tamam. Seni V I P yapacağım. Şimdi yeni hesap mı açalım yoksa benim hesabımda mı açalım?
Hmm, senin hesabında oynasam.
Hı-hı.
Ama ya.
Evet. Sana erkek yapacağım.
Hayır, lütfen yapma. Hiç erkek yapalım.
<laughs> Hayır. Şaka yaptım. Sesli konuşalım biraz. Senin sesin duyulmuyor valla.
Ama yanlışlıkla yapıyorum.
Yanlışlıkla mı konuşuyorsun yani?
<laughs> Ay.
Böyle mi olacak?
Aa.
Tamam, ne yaparsan yap. Bunu mu seçtin?
Aa, hayır.
Tamam. Artık böyle olacak. Burun.
Nasıl ya?
Burun hangisi?
Burnu ilk baştaki.
Tamam, bu mu?
Evet.
Tamam. Dudak.
Ortadaki.
Bu. Hangi renk?
Kırmızı.
Tamam. Böyle.
Göz ilk baştaki. Mavi renk ya da yeşil.
Bu mu?
Mavi ya da yeşil.
Yeşil mi?
Yeşil.
Ama bak şuraya dokunma, kalk. Heh. Kalk öyle. Evet. Hangisi?
Ben yeşil, yeşil.
Ama biraz sesli konuş. Çok sessiz. Tamam, yeşil. Allah. Allah. Ya bırak saçımı. Ya yerinde dur. Bu mu olsun?
Olsun.
Tamam. Saç.
Saç da bu olsun.
Saç seç kendine. Arkadaşlar Nida saçı dalgalı diye kıvırcık saçları seviyor.
Dalgalı değil, kıvırcık.
Dalgalı.
Kıvırcık.
Eskiden kıvırcıktı. Hangisi?
Kıvırcık.
Hangisi? Ya tamam, renk.
Siyah.
Siyah. Ama yuvarlanma, gel yanıma.
Ama öyle duramam ben.
Gelir misin yanıma? O zaman videoyu kapatıyorum.
Niye böyleyim? Böyleyim.
Kapatacağım videoyu.
Tamam, özür dilerim.
Özür dilerim çabuk.
Özür dilerim.
Evet, üst hangisi?
Ah.
Ya düzgün yap.
Bu değil, bu değil, bu değil. Nasıl? O değil, o değil.
Şunu yap. Bu.
Aa, bu değil. Bu, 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 bu.
Bu bu. Aynen bu güzel, aynen.
Hayır, o değil, o değil, o değil. Bu, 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 bu güzel.
Bak. Tamam. Ama etek oldu altında.
Ya, hayır, etek değil. Bu var.
Değil mi? Heh, tamam. Altına şöyle şort yapıyorum ki gözükmesin.
Tamam, yap.
Ayakkabı.
Ayakkabım bu olsun.
Bu mu?
Evet.
Ama o kadar sen.
Siyah yap, siyah.
Sen yap. Hangi?
Siyah yap, siyah. Ha, yanlışlıkla yaptım.
Yapamadın. Özür dile. Niye her şeyi özür diliyorsun?
Özür dilerim. Yanlışlıkla yaptım.
Kılaca adım Bülent Ersoy olsun mu?
Bülent Ersoy olsun.
<laughs> Ne?
Bülent Ersoy.
<laughs> Sen yaz o zaman. Adını sen yaz. <laughs> Bülent Ersoy yapayım mı sana? Nida. Nida.
O kim?
Ha? Bülent Ersoy yapayım mı sana?
Bülent Ersoy. O ne demek?
Evet. Yazmamışsın.
Bülent Ersoy yazdım.
Ya yaz yaz.
Of ya.
Bülent. Hani i falan yok mu? Ya da ü falan koysaydın en azından doğru yazsaydın. Bülent. Bülent Ace.
Ay.
Bülent. Bülent. Okuyamıyorum.
Ay. Ay.
R. Tamam böyle olacak artık. Kullanıcı adını aklına tutabilecek misin?
Bülent Ersoy.
Tamam. Şimdi şifre yazıp gelelim.
Ama ya unutursam?
Evet. Şimdi oluşturuyorum.
Oluşturalım.
<laughs> Ama yatma. Ah, buna gireceğiz şimdi. Ay arkadaşlar ben bunu halledip geliyorum. Oluşturuyorum.
Oluştur.
Şimdi senin bir tane arkadaşın olacak. O da Pixie Star.
Pixie Star.
Ne?
Pixie Star.
Pixie Star mı?
Evet.
Bak şuna ne yapıyorlar sana?
Fotoğraf çekiler.
Bak Pixie Star diyor.
Pixie Star.
Ne diyor sana?
Pixie Star. Slam Blind Royce. Wow, gerçekten harika görünüyorsun. İşte senin için birkaç muhteşem hediyem var. Seç.
Hediyelerini açacak mısın?
Açacağım. Şunu da aç. Bunu da aç. Harika geldi o.
Uykun geldi mi?
O gelmedi. Burada Sakura kotu ve eğlenceli Blind Royce. Bu arada ben bir kez Star tarafına bakabilirsin.
Ama biraz sesli konuş. Çok sessiz konuşuyorsun. Niye böyle konuşuyorsun?
Çünkü söyleyemedim.
Tamam.
Ama ben kendime arkadaş olmak istiyorum.
Sohbet kapandı.
Hmm, yazık ama.
Sohbet kapandığı için üzüldün mü? Ne oldu?
Karpuz karpuz var işte.
Sen karpuz seviyor musun?
Karpuz bayılıyorum bayılıyorum.
Tamam gel ama yanıma gel. Yanıma gelmezsen videoyu kapatacağım.
Tamam.
Kapatıyorum. E. Ne oldu?
Bir şey yok.
Niye e diyorsun?
Çünkü saçım girdi ağzıma.
Saçın, saçın senin her yerde zaten.
Çünkü hep dağılır o.
Aa bak hediye. Çanta.
Seviye iki.
Çanta güzel mi?
Çok tatlı. Bunu girelim.
Senin gerçekte de böyle bir çantan var.
Evet aynısından.
Ya he aynısı. <laughs>
Hmm, böyle göz kapıyor.
Ya yalan söyleme.
Yo yalan değil.
Gel yanıma ama yanıma gel. Ben mi oynayacağım bu hesapta?
Hmm, ben böyle bir şey söylemek istiyorum pet pet.
Pet pet nasıl seviliyor?
Böyle.
Ah, tamam. Öyle pet pet seversin ama yarın seveceksin. Ya da saat dörde kadar otur öyle sev.
Evet tamam.
Çünkü saat dörtte açılıyor.
Neden? Ama ya.
Aa bak hediye geldi hediye.
Hediye geldi seviye üç işte.
Hayır ama bir tanesini seçeceksin.
Aa, ben bunu, bunu seçeyim.
İsmi ne onun?
Üstüne etek.
Tamam etek. Senin gerçekten böyle eteğin var mı?
Yok ama tültülü var böyle.
Tültüllü.
Böyle.
Tamam öyle gel.
Siyah.
Tamam.
Siyah var.
Seni V I P yapayım mı?
Ve ne demek?
<laughs> Şimdi sana yüz yapacağız ama al alamayacağım çünkü çok fakirsin. Çünkü çok fakirsin.
Hmm, çok
Evet, şimdi kendine yüz yap.
yaptım. Ben şunu da yapayım.
Hayır, hepsini kullanabilirsin.
Hepsini mi?
Evet, hepsini.
Bu nasıl?
Bunu mu yapacaksın?
Bunu yapacağım.
Emin misin?
Eminim sesini al.
Hayır, alamıyorum. Çünkü sen V I P değilsin.
Of ya.
Bir de kalk ama kalk. Ya bak. Kalk.
Of ya. Of ya.
Pixie senin yüzünden hepsi.
Pixie Star yüzünden. Hı.
Ama kalk. <laughs> Ben de yatacağım.
Ama ben uykum var.
Tamam şunu yap, ondan sonra yaparsın.
Bunu.
Ama kalk kalk.
Bunu.
Bunu mu istiyorsun? Göz bu mu olacak?
Evet.
Iy, iğrenç.
Hmm. Sana ne?
<gasps> Ablama karşı gelemezsin. Özür dile.
Özür dilerim.
Özür dile.
Bir daha yapmam, özür dilerim.
Sesli.
Sesli özür dilerim.
Yani de güzel şeyler yap.
Ama gözlü troll yapmam ben.
Troll yapma.
Bunu seçiyorum.
Bu mu?
Hı hı.
Tamam, benim gözüme. Ten rengin bu mu olsun? Ten rengin bu olsun mu?
Bu olsun. Hı hı.
Kalk ama kalk.
Kalktım.
Ya. Kalk kalk.
Bu olsun evet.
Ya. Ne alıyorsun, kalk. Durmadım bile, yalan söyleme. Ya Nida. Kapatıyorum videoyu. Bay bay de kapatıyorum.
Boy boy.
Ama sonra iş yapmadık.
Tamam yapmalım. Yapalım.
Tamam, şimdi sen V I P olsaydın böyle mi yapacaktın?
Böyle yapacaktım.
Sesli konuş, duyamıyorum ben.
Böyle yapacaktım.
Aferin.
Hı.
Çok çirkin. Şimdi sana kıyafet alacağız. Alamayacağız, paramız yok. Ama kalk. Kalk kalk.
Hı.
Evet.
Bu.
Tamam, sana o kıvırcık saçı bulayım mı?
Hı.
O kıvırcık saçı sen ne kadar seviyorsun? Yüzde kaç?
Çok seviyorum. Yüzde doksan dokuz.
Yüzde doksan dokuz.
Yüzde doksan dokuz.
Ay.
Ay.
Aa, bak burada hangi renk?
Burada aa, eziliyorum.
<laughs> Ama kalk kalk.
<laughs>
Kalk.
Ay acıttın.
Tamam kalk ama kalk kalk. Hangi renk?
Siyah.
Siyah mı? Bu mu?
Evet.
Kapatıyorum videoyu Nida. Kalk, düzgün dur.
Ben bir şey yapmıyorum.
Düzgün dur. Hangi renk? Mor mu olsun bu?
Mor olsun o.
Senin en sevdiğin renk ne?
Mor ve mavi.
O zaman mor seviyorsan sana bunu yapalım.
Hayır, mor ve pembe ve mavi.
Gel yanıma bir gel.
Mor pembe.
Bunu yapalım mı?
Bu yapalım.
<laughs> Yoksa bu olmasın mı?
Hayır bu olsun, bu bu bu.
Evet. Seç.
Bu. Ya da değil, bu değil, bu değil. Bu değil. Bu bu. Bu.
Hadi düzgün bir şey seç ama. Troll bak, şu an beni trollüyorsun.
Trollemiyorum. O ne demek? Uf ya.
Biliyorum, yalan söyleme.
Bilmiyorum.
Seç, düzgün şeyler seç. Bu mu?
Bu değil. İğrenç.
Bana güzel bir kombin yap. Belki sonra alırım.
Şunu al.
Sen güzel kombin yapabiliyor musun?
Yaparım.
Bu dursun.
Bu mu?
Ya da bu değil, bu değil, bu değil. Bu, bu. Bu başka yok. Bunu istiyorum. Bunların ikisi.
Evet bu mu?
Bu.
Tamam alt.
Alt. Altın bu olsun. Bu güzel.
<gasps> Kel.
Ay yanlışlıkla yaptım.
Ne yaptın?
Yanlışlıkla saçım.
Ben senin sesini duyamıyorum.
Yanlışlıkla sesim gitti. <laughs> Yanlışlıkla sesim.
Evet saçını şimdi geri alacağım. Senin uykun geldi. Sen biraz şımardın sanki. Bana mı öyle geliyor?
Yanlışlıkla sesim gitti.
Tamam böyle mi olacak yani? Böyle mi?
Evet.
Tamam alıyorum. Alıyorum kalk ama kalk alıyorum bak. Sen zengin olduğu için alıyorum. Niye kalkma ya? Oturuyor musun?
Sen dedin.
Yalancı. Ben bir şey dedim mi?
Sen kalkmıyor, kalk dedim.
Ay tamam alıyorum. Sen alsana. Hepsini ala bas.
Hepsi. Al.
Aldın mı?
Aldım.
<laughs> Aldın mı?
Aldım.
Aferin.
Aferin.
Neyse arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Bu videonun ikincisini gelmesini istiyorsanız. Ama dönme. Kaç bin, evet kaç bin lira gelsin?
Hmm. Arkadaşlar.
Valla bir bin lira gelmez yani.
Bir bin gelsin yani. Benim için gelsin.
Tamam. Hira için gelsin.
Arkadaşlar. iki yüz gelsin ya.
iki yüz gelsin tamam.
iki yüz gelsin.
Neyse arkadaşlar abone olmayı, beğenmeyi ve düşüncelerinizi yazmayı unutmayın.
Hayır. Arkadaşlar, arkadaşlar yorum mutlaka yazın.
Okuyacağım hepsini.
Okuyacağım. Bir tane bundan izliyorum.
Sen benim videolarımı izliyor musun?
Bu şarkı.
Şarkı güzel tamam.
Evet, hayır.
<laughs> Kapatamıyorum videoyu.
Yorum, yorum yapın, like atın ve buraya abone olun ve bye bye.
Bay bay arkadaşlar.
Bye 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 bye.
Hoşçakalın.